Medya bünyesindeki Fethiye Aktüel Magazin dergisinin, dergimizin tanıtım lansmanındayız, tanıtım toplantısındayız. Ee, biz çok sevindik, biz çok mutlu olduk dergiyi elimize aldığımız zaman son iki günden beri heyecanla bekliyorduk acaba ne çıkacak diye. Bunu hep beraber başardık sizlerin sayesinde. Ee, sizlerle bir bütün olarak bunu yaptığımızı düşünüyoruz. Ee, birlikte daha güzel dergiler, daha güzel çalışmalar olsun istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum kurumum adına, kendim adına, Seda Bey adına. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz, iyi ki bu dergiyi fırından çıkardık hep beraber. Ee, nice sayılara, nice güzelliklere diyorum. Teşekkür ederim.
Bugün karşınızda derginin editörü olarak bulunuyorum. Ee, tabii geçtiğimiz ay benim için oldukça heyecanlı bir aydı. Bir sürü yazarı, bir sürü konuyu, bir sürü konu başlığını bir araya getirmek. Ama bu anlamda en başta Seda Köktener'e çok teşekkür etmek isterim. Çünkü bir gün hiç ummadığım bir zamanda e, odasında onu ziyarete gittiğimde kendi eski dergilerini tanıtırken ya sadece nasıl olur ya böyle bir şey, biz de mi başlasak dediğimde tamam yarın başlıyoruz dedi. Ve böyle başladı hikaye. Yarın başlıyoruz diyerek başladı ve ben o odaya e, bir dost sohbeti için girip o derginin editörü olarak çıktım. Ben ki ben uzman klinik psikolog olan benim bu kadar telkin altında kaldığım bir zaman dilimi daha hatırlamıyorum.
Bu nasıl oldu, nasıl başladı gerçekten bilmiyorum. Ee, öncelikle hepinize çok teşekkür etmek isterim. Çünkü aramızda yazarlar var, aramızda dergimizin çözüm ortakları var, reklam verenler var. Çünkü onlar olmasaydı hakikaten bu iş olmazdı. Ee, ben birazdan yazarlarımızı size tanıtmak isterim. Ee, çok fazla konu başlığı var. Dergimizin yazarlarını size kısaca tanıtmak istiyorum. Müsaadeniz var mı? Peki. Hemen yanımda sevgili Nuray Bartoşek var. Kendisi bir aile danışmanıdır. Ee, bizdeki konu başlığı da aile danışmanlığı. Ee, içerik olarak e, ailemiz, aile sorunlarımız, evlilikten tutun da boşanmaya kadar bir yelpaze ama gerisini sana bırakıyorum. Evet, Nuray.
Arkadaşlar merhaba. Aslında aile danışmanı olmadan önce de biri pek çoğunuz yazar olarak tanıyor. Bütün Dünya Dergisi'nin sürekli yazarıyım. Aynı zamanda ders kitaplarımda Milli Eğitim'in yazılarım yayınlandı. Ee, şu anda aile danışmanı ve terapist olarak çalışıyorum. Ee, aile danışmanı dediğimiz zaman da bütün aile bireylerin hepsi, çocuk, anne, baba, eş hepsiyle ilgili sorunları ele alıyoruz diyeyim. Ee, böyle güzel bir derginin içerisinde yer aldığım için ayrıca çok çok mutluyum. Gerçekten emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Son derece güzel olmuş. Ee, sizleri tanımaktan da çok büyük mutluluk duydum. Çok teşekkürler. Size de hayırlı olsun. Sayın Kaymakamımızla çalışıyoruz. Teşekkürler. Hoşçakalın.
Yazarları tanıtmaya devam. Selin Köktener. Ee, kendisi normalde en torpilli yazarımız. Ee, çünkü Sed Medya'nın yani patronun eşi.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, sizlerle çalışmak, bu ekiple çalışmak her zaman beni heyecanlandırıyor zaten. Ee, e, hepsi tanıdığım insanlar, e, üretken insanlar. E, tanımadıklarımızı da zaten burada tanıdık. Evet, e, kültür sanat sayfasını e, teşekkür ederim hocam bana e, uygun gördüğünüz için. E, ben de bundan sonra elimden geldiği kadarıyla Fethiye'de e, kültür sanatın e, geldiği noktayı e, birlikte değerlendireceğim. Sizlerle birlikte değerlendireceğim. Sizden gelenlerle de hareket etmek istiyorum. Bizden gelenlerle de hareket etmek istiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sed Medya ailesine de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi e, iki tane hanım var burada. Görüntülerinden de anlayacağınız üzere nasıl bakımlılar ve nasıl güzeller. Onlar dergimizin güzellik sayfasını yönetiyorlar. Söz sizde.
Çok teşekkür ediyorum hocam, sağ olun. Burada olmaktan çok son derece mutluyum. Ee, dergide e, olmaktan, e, Fethiye'de yeni bir güzellik anlayışı getirdiğim için çok mutluyum. Ee, Hepinizin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili Bilgen, e, Bilgen İstanbul'dan buraya e, kentten indim köye başlığıyla ilk yazısını yazdı. Doğrusu da bu. Ama o çok güçlü bir kadın. Çok ama çok güçlü bir kadın. E, birçoğumuzun adını bile duyduğunda titreyeceğimiz birçok hastalığı yenmiş bir kadın. Ve ben dergide özellikle bu deneyimlerini anlatmasını istedim. Bilgen, söz sende.
E, hepiniz hoş geldiniz. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, iki yıl önce e, köyden, e, büyük şehirden buraya geldiğimde hiç kimseyi tanımıyordum. Oysa şu anda çok büyük bir ailem var. E, bunun için ilk önce e, Sayın Hocam Ufuk Emek'e çok teşekkür ediyorum. E, oyunda bana yara, e, yazar rolü verdi ve ben e, bir yazar oldum dergide. E, <laughs> evet, çok e, iyi oldu böylece. E, İlk önce e, Sed Medya patronuna Seda Köktener'e çok teşekkür ediyorum. Sonra Ufuk Emek'e ve herkese, tüm emeği geçen herkese çok teşekkürler. E, umarım bundan sonra bütün deneyimlerimizi hep birlikte paylaşırız ve hep birlikte Fethiye'ye sunmuş oluruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Evet. Ee, o bir dansçı, <laughs> o bir sahne adamı ama aynı zamanda çok da entelektüel bir adam. O yüzden e, Hilmi bizim için çok değerli ve derginin içinde olmazsa olmazlarımızdandı. Söz sende.
Ee, öncelikle hepinize merhaba demek istiyorum. Ee, ben dans ederek hayatımı kazanıyorum. Ee, profesyonel olarak bu işi yapıyorum. Aynı zamanda kişisel gelişim adı altında mottolarda yazıyorum. Bu sayıda bana yer verdiğiniz için çok teşekkür ederim hocam.
Şimdi bir dergi olur da astroloji köşesi olmadan, önümüzdeki ay e, ne yapacağımızı bilmeden, falsız kalmadan bir hayat geçer mi? Geçmez. O yüzden fallar düşkünü <laughs> Zübeyde bence bu sayfanın biçilmiş kaftanıydı. Çünkü hakikaten o fal düşkünü biri, astroloji düşkünü biri. Söz sende.
Çok teşekkür ederim hocam öncelikle. Ee, Bana bu dergide yer verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Burada olduğum için çok mutluyum. Ee, Mars Retrosu var. Dikkat edelim <laughs> lütfen. <laughs> Biraz sarsıntılı geçecek ama hepimiz için daha güzel günler gelecek. Bunu söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederim size.
Evet. Ve şimdi bir öncelikle alkış istiyorum önce. Çünkü bu derginin kapağındaki fotoğraf bu adama ait. <laughs> O bence Fethiye'nin en iyi fotoğrafçısı. Hatta fotoğraf sanatçısı. Ee, o yüzden dergimizin kapağı daima onun fotoğraflarıyla süslenecek. Yasin Koç, söz sende.
Teşekkür ederim nezaketiniz için öncelikle. Biz Seda Bey'le yıllarca bu dergiyi çok güzel bir şekilde çıkardık heyecanla. Ee, şimdi görüyorum ki daha büyük bir heyecan var. Daha da kalabalık bir aile olduk. Ee, inşallah her şey çok güzel olacak. Burada muhteşem bir enerji var. Ee, şöyle hocam tut. Herkes gülümseyerek bana baksın, bir fotoğraf çekeyim.
Oo. <laughs>
Şöyle bir enerji fışkırması istiyorum hocam. Evet, gülümsemeyen benim gibi olsun, Seda gibi olsun. Ben kısa göbekli. Buraya bakıyoruz.
E, o çok çok genç bir hanım e, ama çok şey başarmış bir kadın. E, ve dergimizde de e, nasıl buralara geldiğinin öykülerini anlatacak, insanlara hayatla ilgili, başarıyla ilgili ipuçları verecek. Kendini tanıtarak.
Merhaba. Ee, öncelikle aranızda bulunmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. İsmim Ayşegül. <laughs> Hayata dair kısa bilgiler paylaşıyorum dergide. Beni aranıza aldığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey çok çok daha güzel olur. Size mi vereyim?
Tevfik Sekmen var sırada. O bir inşaat mühendisi. Dergimizde de emlak ve inşaatla ilgili bir sayfamız var. İnsanlara bu konuda destek oluyoruz. Nasıl e, evlerde yaşamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz gibi. Söz sende.
E, merhabalar, ismim Tevfik. E, bana bu dergide yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Seda Bey'e, Ufuk Hocama ve herkese. Çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey çok daha güzel olacak. Evet.
Sırada Çağla Yaman var. O bir sosyal medya uzmanı e, ve Fethiye'de de çok büyük bir kurumun sosyal medyasını yürütüyor. E, dolayısıyla biz e, sosyal medya sayfamızı ondan daha önemli bir ele emanet edemezdik. Ve bir sosyal medya gerçeği var artık dünyada. Ya orada varsınız ya da hayatın içinde yoksunuz. O yüzden sosyal medya sayfasında Çağla Yaman var.
Ee, evet hocamın dediği gibi sosyal medya gerçeği var. Artık hani burada oturup da bir story atmayan bir insan yoktur diye düşünüyorum. Anlık hayatımızda ama selfie'leri gördüm. <laughs> Kendinizi beğendiğiniz şekilde başkalarına beğendireceksiniz. Öyle bir gerçek var. Ee, olabildiğince sayfada güncel konular, e, yeni çıkan uygulamalar, bunları anlatmaya çalışacağız ve çok heyecanlandım. Neden böyle oldu bilmiyorum ama. <laughs> Bu, bu bunda oluyor değil mi?
Bunda oluyor.
Ben bunu hızlıca veriyorum. Çok teşekkür ederim. Özellikle Seda abi, Selin Hanım ve Ufuk Hocam. Aynı zamanda manevi babam. <laughs> Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Evet, o bir resim öğretmeni ve bir ressam. Aynı zamanda bir dövme ustası. Ee, hakikaten birçok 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 şey o. Ama çok önemli bir başka yönü var. Ben kaleminin bu kadar güçlü olduğunu hakikaten bilmiyordum. Ee, bir kadın öyküsü sayfası var. Her hafta başka bir, her ay başka bir öyküde anlatacak ama hep kadını anlatacak.
Teşekkür ederim. Biraz bana büyük büyük oldu bu laflar ama çok teşekkür ederim. Ee, ben bu işe nasıl başladım onu anlatayım. Çok ilginç gelişti çünkü. Aynı nasıl Ufuk Hocam editör olarak çıktı ya, ben de birdenbire yazar olarak <laughs> çıkıverdim. Ee, bulaşık yıkıyordum ve uzun zamandır sanatçı kimliğimi bir sandığa kitlemiştim. Bulaşık yıkarken şöyle dedim kendi kendime: ya Derya, lisede yazar olmak istiyordun, çok yazıyordun ama bir türlü böyle bir şey olmadı. Biraz da kırılmıştın bazı sebeplerden. Acaba bir yazsan mı dedim. Ertesi gün bir telefon geldi. Bana bir yazı yazman lazım dedi Ufuk Hoca ve ben şok oldum. Evet dedim, bu bir sinyal olabilir ve ben kalem kağıdı yıllar yıllar sonra elime aldım. O sandıktan sanatçı kimliğimi çıkardığınız için teşekkür ederim hocam. Elimden geleni yapacağım.
Evet, pardon. Evet. Senem Milaslıoğlu, o Fethiye'nin çok tanınmış ailelerinden birinin kızı ama biz onu avukat kimliğiyle tanıyoruz.
Merhabalar.
Dergimizin hukuk köşesini, hukuk sayfasını yönetecek.
Burada olmaktan çok mutluyum. Ee, sizi tanıdığım için de. Umarım hukuksal konularda faydalı olurum. <laughs>
Ve ve dergimizin bütün o sayfaların mimarı, bu gördüğünüz sayfaların mimarı, grafiğini yapan adam Ersin. Ersin, emeğine sağlık. Hakikaten çok büyük şansın bizim için.
Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Ee, şimdi siz bana bir şeyler verdiniz ki ben size bir şeyler verebildim. Siz bir şey veremeseydiniz ben bir şey çıkaramazdım. O konuda herkese teşekkür ediyorum.
Leyla İnanır, Fethiye Şubesi e, işletme sahibiyim. E, aynı zamanda Güzellik Merkezi'nin işletme sahibiyim. E, sizinle birlikte olmaktan çok mutluyum. Teşekkür ederim. Gazetenizde bana da yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğlenerek yazıyoruz, güzel bilgiler veriyoruz. İnşallah daha güzel günlere beraber geleceğiz.
İnşallah. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Sağ olun.
Siz de iyi ki varsınız. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun her şey için.
Bizimle beraber olduğunuz için.
Evet, çok güzel ortam.
Buyurun.
Ee, hayırlı olsun, çok güzel. Her şey. <laughs> Ee, çok, her şey güzel.
Teş- Teşekkürler.
Kahvaltı güzel, siz de güzel, sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Tolga Bey e, konuşurken şey yapamadık ama e, <clears throat> reklam sorumlumuz, reklam müdürümüz Tolga Bey.
Hayırlı olsun diyorum.
E,
Emeklerimiz boşa gitmedi. Güzel bir dergi çıkardık. Tüm ekibimizin ellerine sağlık. Herkes e, çok dikkatli bir şekilde E, bir güçte çalıştı ve hedefimize ulaştık.
Teşekkürler, sağ ol. İyi ki varsın. Fatih'cim.
Güzel bir dergi oldu. Fethiye için hayırlı olsun. Biz de elimizden geldiği kadar haberlerimizde, yazılarımızda, röportajlarımızda katkı sağlamaya devam edeceğiz.
Ee, yıllardır Fethiye'de aktif olan bir dergiydi. Uzun zamandır e, piyasada yoktu. Şu an geri döndü. Çok mutluyuz. Diyeceklerim bu kadar yani. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Gelin Hanım.
Öncelikle merhaba, mutlu pazarlar. Ee, Sed Medya'nın başarılarının devamını diliyorum ve böyle bir etkinlik düzenlediği için de teşekkür ediyorum.
Ben e, FETHİYE Aktüel Magazin dergisini çok beğendim. Dün e, inceledim bayağı. Yani bu işin içinde olmasam, Sed Medya ailesinin içerisinde olmasam bile alır okurdum. Çok ilgimi çekti. Gayet güzel. Başarılarının devamını diliyorum.
Hep birlikte.
Hep birlikte, el ele.
Dergide görsel medyanın yanında biri istedik ki sokak röportajlarımız, programlarımızdan kısa kısa kareler dergide de yer alsın istedik. Gündemi takip eden sorularla Fethiye Aktüel Magazin'de bundan sonra her ay yer alacağız. Her ay farklı konularla mikrofonumuzu halkımıza uzatacağız. Onların düşüncelerini alacağız. Artı bir de fotoğraf köşemiz var. E, vatandaşlarımızı dergilerimizde mümkün olduğu kadar fazla çıkarmaya, kendilerini görmelerini sağlamaya çalışacağız bunun yanında. Ee, inşallah hayırlısı olsun. Daha çok e, ileriye gideceğimize ve bu ekiple yaklaşık herhalde bir otuz kişilik ekip vardır herhalde. E, gerçekten alanlarında uzman bir kadroyla yola çıktık. İnşallah daha daha çok e, başarılara ulaşacağımıza inanıyorum.
Ee, çok güzel bir dergi oldu. Ben de derginin reklamlarını hazırlama noktasında görev aldım. Çok keyifliydi çalışmak. Ürünün ortaya çıktıktan sonrası daha heyecan verici çalışma sürecinden. Ortaya bir şeyler çıkarttığımız için, e, topluma değer katacak bir şeyler çıkarttığımız için keyif alıyorum. Daha üretken bir Fethiye Sed Medya ile olacak diye düşünüyorum.
Dergimizin yazarlarından e, Didem e, bizim çok önemli bir sayfamızı yürütüyor. Bir şef bir yemek sayfası e, ve o sayfada e, Fethiye'nin en önemli mekanlarındaki en önemli e, aşçıları tanıyoruz biz, şefleri tanıyoruz. Didem, söz sende.
Teşekkür ediyorum. Ee, evet, sayfamız Bir Şef Bir Yemek. Ee, çok eğlenceli. Hem şeflerimizi hem mekanlarımızı tanıyoruz. Ee, dergide olmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, çok güzel ve e, eğlenceli oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Fethiye Aktüel Dergisi'nin çok kıymetli yazarlarımız, Fethiye Aktüel Dergisi'nin çok kıymetli çözüm ortakları, hepiniz kahvaltımıza hoş geldiniz. Ee, görüyorum ki Set Medya güzel bir yolda. Ee, her zaman gibi yine büyümeye devam ediyor. Çok sevgili dostum Ufuk Emek sayesinde görüyorum ki e, yirmi altı yazarıyla birlikte Set Medya bünyesinde yine bir yer almaya e, adım attı. Bu anlamda hepinize teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Ee, birkaç tane bir şey söylemek istiyorum. Yasin kardeşim, e, bu dergi iki bin dokuz yılında başladı yayın hayatına. O günden beri kapaklarımızı ve iç tarafta fotoğraflarıyla bana çok destek olmuştur. Görüyorum ki şimdi yine yanımızda, yine e, güzel eserler çıkartacak. Ee, yine Sıdıka Hanım, Set Medya'nın genel müdürü, aynı zamanda dergimizin yazı işleri müdürü. İnanıyorum ki e, Set Medya'daki hiyerarşiyi koruyarak düzenli, güzel bir çalışmalara imza atacaklar. Tüm yazarlarımıza teşekkür ediyorum. E, burada bir teşekkür de çözüm ortaklarımıza, e, reklam veren firmalarımız, e, bizim dergimizin bünyemizde olan kurumların ayakta durmasını sağlayan unsurlardır. Bu anlamda onların da bizim yanımızda olmasından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey'e de e, yanımızda olduğu için e, geldiği günden beri basınla e, yine her zaman Sayın Kaymakamım çok aynı şeyleri söylemiş oluyor ama renkli bir kişiliğiyle e, ilçemize girdi. Sağlam girdi. Güzel şeyler de yapacağını düşünüyorum. E, şu anda aramızda konuğumuz olarak e, bulunması bile e, basına göstermiş olduğu ilgiyi gösteriyor. Bu anlamda tekrar kendisine teşekkür ediyorum yanımızda oldukları için. Hepinize afiyet olsun diyorum.
Sed Medya Yönetim Kurulu Başkanı Seda Bey, Fethiye Aktüel Dergisi'nin çok kıymetli paydaşları. Ben de sizlere hayırlı pazarlar diliyorum. Öncelikle Seda Bey'e bir teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu kadar güzel insanla tanışma fırsatı buldum. Bir pazar sabahı. Dergiyi inceledim. Hakikaten çok güzel. Bakabildiğim, görebildiğim kadarıyla. Tabii Fethiye'ye malumunuz henüz ilk ayım Fethiye'de. Hem sizin sayenizde hem belki dergi sayesinde Fethiye'yi tanıma fırsatı da elde ediyorum. Ee, Seda Bey'in söylediği gibi inşallah el birliğiyle burada e, önce e, bu güzel ilçemizi tanıyacağız hep beraber. E, Daha doğrusu ben tanıyacağım. Siz zaten biliyorsunuz. Belki siz de yardımcı olacaksınız tanıma konusunda. Sonra da ne yapabiliriz? E, Zaten çok güzel bir ilçe. E, Birçok sıkıntısını, sorununu halletmiş bir ilçe. E, Biz de ilçenin e, kaymakamı olarak bize düşen görev neyse o konuda destek vermeye, ilçe adına bir şeyler yapmaya gayret göstereceğiz. Ben tekrar bu güzel kahvaltı için, bu güzel gün için Seda Bey başta olmak üzere tüm paydaşlara çok teşekkür ediyorum.
Ben tamamım.